La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Allah'ım yardım et ya Rabbi. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Yardım et ya Rabbi. La ilahe illallah. Allah'ım yardım et ya Rabbi. Yardım et ya Rabbi. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Çaybaşı Ülküvez'e yoğun bir şekilde yaklaşık on dakikadır dolu yağdı. Dolunun yaklaşık ceviz santim, ceviz büyüklüğünde dolu yağdı şu anda. Evet, sel oluyor şu anda. Fındıklar zarar gördü şu anda gördüğünüz gibi. Evet. Çaybaşı Ülküvez'de dolu yağışı meydana geldi. on dakika süren dolu yağışı yerine yağmura bıraktı. Fakat fındık mahsulleri de zarar gördü. Hemen ben şöyle ee, dolu yağışının büyüklüğünü göstermek istiyorum şu anda. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Ceviz büyüklüğünde, cevizden de hatta büyük diyebiliriz. Evet. Evet, mahsuller de zarar gördü. Fındık bahçeleri zarar gördü. Mahsuller zarar gördü.
Evet, mahsuller gitti Karadeniz bölgesinde. Evet, burada da gördüğünüz gibi fındık dallarını adeta kırmış dolu yağışı. Burada da var bir tane. Bir tane burada var. Evet.